Selam arkadaşlar, ben Fatih Özlem. Bugün sizlerle birlikte yine bir kutu açılışı yapacağız. Daha önce incelemiş olduğumuz ürünümüz Anker eufy robovac L70 hibrit modeliydi. Bu kez ise yine Anker markasının eufy robovac 25C modeliyle karşınızdayım. Biraz daha basit, biraz daha özellikleri kısılmış, fiyat açısından da oldukça makul olan bu modelin gelin kutu açılışını birlikte yapalım. Daha önce kutusunu açmış olduğumuz için bıçak kullanmıyoruz. Yes. Yine hiçbir işinize yaramayacak kitapçıklar. İlginç. Şöyle cihazımızı masaya çıkartalım. Oldukça hafif. Yani 1,5 kilo, 2 kilo belki. O da. Cihazın üzerinde görmüş olduğunuz gibi bir GPS alıcı yok. Bu nedenle haritalandırma yapmıyor. Haritalandırma yapmadığı için kullanımı aslında çok daha basit. Daha önce biraz test ettim. Yani iyi ki Wi-Fi bağlantısı var. Telefondan açıp kapatabiliyorsunuz. Ama sadece açıp kapatabiliyorsunuz. Modlar arasında 3 modu var. İşte otomatik mod, iBoost, IQ Boost veya iBoost modu. Bir de hızlı mod diye, güçlü mod diye. Güçlü mod aldığınız zaman 40 dakikalık bir şarj süresi sunuyor ve 40 dakika içinde bulunduğu alanı temizleyip istasyona geri dönebiliyor. Standart modu aldığınız zaman 100 dakikalık bir kullanım zamanı size sunuyor. 100 dakika zaten bir 110-120 metrekarelik bir dairenin temizlenmesi için ideal bir zaman. Yedek filtremiz veya içinde filtre var mı? Bakacağız. Kablomuz gördüğünüz gibi bu da boş. Kablo uzunluğu yine diğer modele yakın. Oldukça uzun. Bu sefer istasyonumuzda alt kablo kutusu yok. Kablo kapağı yok. Açık alanda duruyor fişimiz. Yine fazla kabloyu dilerseniz bunun altına katlayıp sokabiliyorsunuz.
Birazdan testini yapacağız zaten. Şimdi bu cihazda iki tane yan fırça bulunuyor. Şöyle iki adet yan fırça bulunuyor arkadaşlar. İki adet de yedek çıktı kutunun içinden. Diğer modelde herhangi bir yedek yoktu. Hatta yedek aparatları 399 lira, 400 lira gibi güzel bir rakama satılıyor Anker'ın resmi sitesinde. Yine tahmin ediyorum ki aynı ürünler bunlara kullanılabiliyor olabilir. Yok, farklı. Farklı. Bir kontrol panelinin üzerine konan jelatin, en sevdiğim jelatin sıyırma işi. Evet. Arkadaşlar şöyle cırtlar gelmiş. Ne olduğunu bilmiyorum. İnternetten baktığımda bu cihazda navigasyon sistemi olmadığı için telefondan dilediğiniz yeri temizletip veya dilediğiniz yere girmemesini sağlayamıyorsunuz. Bu cihazın düğmesine bastığınız anda bulunduğunuz alanda eğer kapı yoksa, özellikle kapısız yerlerde, atıyorum salon antre arasında kapı yoktur, salon mutfak arasında kapı yoktur, antre mutfak salon arasında kapı yoktur. Sadece mutfağı temizletemiyorsunuz. Veya sadece salonu temizletemiyorsunuz. Veya yemek yedim sadece masanın altını temizletemiyorsunuz. Düğmesine bastığınız anda kendisi gitmek istediği yere gidiyor. Herhangi bir sıralama dizilimi yok. Kafasına göre çarptığı yerden geri dönüyor. Ama çok hızlı, aşırı hızlı bir cihaz. Yapmadığı yer kalmıyordur muhtemelen. Ben bunun testini şöyle yaptım. Çekimlerden önce iki kez evi L70 ile temizlettim. Fakat buna rağmen arkasından bu cihazı çalıştırdığımda bu cihazın bulamadığı iki parça yılbaşı süsünü getirdi bana. Hani nasıl yaptı bilmiyorum ama bunda çünkü tam kenarları duvar diplerini alma özelliği var. Bu cihaz GPS'i sayesinde, navigasyon sistemi sayesinde çok fazla sıfıra girmiyor. Çarptığı yerden çünkü böyle bir santim, 1,5 santim kadar kenara çekilip de gittiği için, sürtmemek için. Bu cihazda öyle bir şey yok. Bu bama güme dalıyor götürüyor. Altında şöyle bir açma kapama düğmesi var. Açtığınızda şu şekilde seslendirmesi var. Şöyle Wi-Fi'ye zaten bağladık. Kurulumunu gerçekleştirmiştim daha önce. Şimdi gelin birlikte testini yapalım çünkü merak ettiğim bir konu. Navigasyonu yok, GPS'i yok, evet. Alan belirleyemiyorsunuz, evet. Acaba düşme sensörü var mı? Şimdi birlikte testini yapalım.
Fakat kendimi garantiye almalıyım. Çünkü düşmeyeceğinden emin değilim. Düşmüyormuş. Düşmüyormuş arkadaşlar. Oy. Ama böyle insanın yüreğini ağzına getiriyor yani. Gördüğünüz gibi bir standartı yok. Bazen sağa gidiyor, bazen sola gidiyor, geri gidiyor. İstediği şekilde temizliğini yapıyor. Önemli olan temizliği yapıyor olması, temizliği güzel yapıyor. Fiyat açısından işte bu yüzden iyi ki uygulama var. Wi-Fi'den telefon üzerinden start stop yapabiliyorsunuz. Şöyle bu cihazı bunu kullandıktan sonra L70 modeli bir noktadan kaldırıp da başka bir noktaya koyup temizle dediğiniz anda evin haritasını unutuyor. Bu bence çok mantıksız bir hareket. Çünkü evin haritasını unuttuğu anda işinizi bitirdiğinizi atıyorum. Ben şu anda bunu temizletmek istiyorum. Bastım. Temizliğe başlıyor. Şu anda benim evimin haritasını bu cihaz unuttu. Buradaki temizleme işi bittikten sonra ben istasyona kendim elimle manuel şekilde koyuyorum. Ve yerdeki her şeyi tüm kapılara... Arkadaş siz beni öldüreceksiniz. Yerdeki her şeyi toplayıp evin bütün kapılarını açıp cihazı sıfırdan çalıştırmam gerekiyor. Ki cihaz ilk çalışma esnasında taramış olduğu alanı haritalandırıp telefonuma yüklüyor. Ben de telefondan daha sonra yatak odasını 2 kere temizle, işte çocuk odasını bir kere temizle veya antreye paspas yap gibi seçenekleri seçip ona iş verebiliyorum. Duralım lütfen. Bu cihazda ise haritalandırma sistemi olmadığı için isterseniz alın yemek masasının üstüne koyun, çalıştırın, çıkartın istasyona koyun. İsterseniz dışarıdaki başka bir masa, bangonun üzerine, benim yaşam ünitem oldukça toz topluyor siyah olduğu için. Yaşam ünitesinin üzerini temizlettim. Koltukların üzerini temizlettim. Hiçbir şekilde haritayı unutma gibi bir derdi yok. Bundansa daha kullanışlı olduğu yerler var. Evet. Aslına bakarsanız fiyatı açısından oldukça makul. Bence buna sahipseniz bir tane de bundan almanızı tavsiye ederim. Evde kalsın bu küçük yardımcı. Ev süpürgesi gibi dilediğiniz her yeri temizletebiliyorsunuz. Bu biraz daha profesyonel. Nokta atışı yapıyorsunuz. Şuraya şunu yap, buraya bunu yap. Ondan sonra evine dön. Bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu demek alın koltuğun üstüne koyun. Alın yemek masasının üstüne koyun. Alın antreyi, bahçeyi alın, arabanın bagajını temizletin. Hafif olduğu için de oldukça kullanışlı, al eline götür.
Şöyle hareket hızlarına bakmak istiyorum aynı anda.
Resume cleaning. Error 6 device trapped. Place device near the position where the problem occurred. Error 6 device trapped. Place device near the position where the problem occurred. Resume cleaning.
Gördüğünüz gibi biraz daha hantal kalıyor. Bu alet çok daha hızlı
Pause cleaning.
ama beni korkutuyor. İki cihazı da test etmiş olarak size şunu söyleyebilirim ki eğer böyle bir cihaza ihtiyacınız varsa ve sadece günü kurtarsın diyorsanız bu cihaz sizin için uygun. 1600 lira, hatta internet üzerinde 1450 lira, 1499 liradan başlıyor fiyatı. 2000 liraya kadar değişiyor. Anker'ın resmi sitesinde 1999 TL'ye satışı yapılmış. Artık stokta yok. Geçtiğimiz yılın ürünü olduğu için. Gönül rahatlığıyla kullanabileceğinizi düşünüyorum. Makarna yandı. Kusura bakmayın lütfen. Bir yandan da makarna yapıyorum çünkü oğlan gelecek. Şimdi bu cihazda eğer evinizde evcil hayvan besliyorsanız veya girmesini istemediğiniz bir nokta varsa İnternet sitesinde bir bant satılıyor. Bant şeklinde cihazın girmesini istemediğiniz yere bantı şu şekilde çekiyorsunuz veya orayı işaretliyorsunuz. Cihaz onun içine girmiyor. Yani o bantın üzerinden geçmiyor. Muhtemelen buradaki algılayıcısıyla ilgili olan bir konu. Gayet iyi düşünülmüş aslında. Düşük maliyetle yine aynı şekilde işaretlemeniz gereken yerler varsa orayı da işaretleyebiliyorsunuz. Ben bu cihazı sevdim. Şöyle bir kutusu var. Su haznesi yok. 500 mg'lık, 500 gramlık bir toz torbası var. İçinde filtresi var. Yedeği çıkıyor. Şimdi gelin dilerseniz cihazı biraz da yerde test edelim. Bakalım nasıl bir performans sunuyor. Gerçi kamerayla yetişebileceğimizi çok sanmıyorum ama birlikte izliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi kafasına göre bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor.
Bir standardı yok yani arkadaşlar bu cihazın. Yetişmek de imkansız ki. Çok olası değil. Çarptığı yerde sağa geçmeyi veya sola geçmeyi deniyor. Müsaitlik bulduğu anda o yöne gitmeye devam ediyor. Sanıyorum ki şu laminat çıtalarını hiza sandı kendine. Az önce bahsetmiş olduğum şeritlerden mi sandı, ne sandıysa geçmiyor onları. Yani çok stabil olduğunu düşünmüyorum ben. Yani gerçekten temizlik yapıyor mu? Evet yapıyor ama yapmadığı birçok yer kalıyor. Evet arkadaşlar, cihazın çalışma şeklini az da olsa izlediniz. Emin olun ki ben kamerayla cihaza yetişemedim. Deli dana gibi dolaşıyor evin içinde. Yön verme şansınız yok. Konum seçme şansınız yok. Sadece telefondan veya cihazın üzerinde bulunan düğmeden başlata basıyorsunuz. Onun dışında bütün işi kendisi yapıyor. Sürekli koltukların altından geçiyor. Antene gitti, çocuk odasına gitti. Çocuk odasına girdi, şöyle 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 bir zikzak yaptı, çıktı. Temizlemediği birçok yer kaldı. Ama tabii bu cihazı çalıştırmak istiyorsanız siz evde olmayacaksınız. 100 dakika boyunca bu cihaz ayak altında dolaşıyor. Söz de dinlemiyor. O yüzden ya sinir olacaksınız ya da siz evde olmayacaksınız. En mantıklısı bu. Sabah çıkıp akşam geliyorsanız cihazı telefonunuzdaki uygulamadan sadece başlat butonuna basarak çalıştırabilirsiniz. Bırakın siz evde yokken çalışsın. Ama yok efendime söyleyeyim ben elimden bir şey döktüm, işte ekmek kırıntısı döküldü deyip de cihazı oraya çağırıp temizletmek düşünüyorsanız kafayı yersiniz. Asla tavsiye etmem. Bu cihazı şöyle tavsiye ederim. Evet, bir robot süpürge satın almak istiyorsunuz ve buna çok fazla bütçe ayırmak istemiyorsanız, ya işte acil durumlarda ben yine el süpürgesiyle veya kendim elektrikli süpürgeyle işimi yaparım. Sadece bu hani gün içinde ben olmadığımda veya acil durumlarda kullanabileyim. Acil durum dediğimde akşam misafir gelecek, hani basayım düğmesine bir evin tozunu alıversin, pisliğini alıversin. Ben gelince de bir paspas yaparım Diye düşünüyorsanız bu cihazı satın alabilirsiniz. Bu fiyat bandında paspas yapabilen bir cihaz olduğunu sanmıyorum. Xiaomi'nin bir modeli vardı 2600-2700 lira gibi, arada 1000 TL fiyat farkı var. Bu cihazı mı tercih edersiniz? Xiaomi'nin paspas yapan mop özellikli bir cihazını mı? Lütfen aşağıda yorum olarak bildirin. İncelememi istediğiniz farklı bir marka model varsa onu da aşağıda yorum olarak bildirebilirsiniz. Çok yakında da bir robot süpürgenin üzerine 360 derece kamera koyup çalıştırırsanız nasıl görüntüler ortaya çıkar?
Gür çıkar saçım benim.
Bununla ilgili de videom yayında olacak. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.